Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir ayda ikinci defa kabul edeceği Scholz'un çantasında uçak alımı ve göç başta olmak üzere birçok başlık bulunuyor. İkinci el Eurofighter'a kapıları kapatan Ankara son teknolojiye sahip ve yeni imal edilmiş fabrika çıkışlı uçak için görüşmeler yapıyor. Almanya Başbakanı Olaf Scholz bugün Türkiye'ye geliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kabul edilecek olan Scholz'un çantasında göç, Yunanistan, Rusya-Ukrayna savaşı, vize meselesi ve Eurofighter'a kadar pek çok sıcak başlık bulunuyor. Eylül ayının sonunda Birleşmiş Milletler 79. Genel Kurulu için New York'taki Türk Evi'nde Cumhurbaşkanı tarafından kabul edilen Almanya Başbakanı Scholz bir ayda olmadan ikinci kez Erdoğan'la bir araya gelecek. İstanbul'da gerçekleşecek görüşmenin en önemli gündem maddelerinden birinin göç meselesi olması bekleniyor. Alman basınında sık sık Türkiye ile Almanya arasında anlaşma yapıldığı ve Türkiye'nin haftalık 500 sığınmacıyı geri almayı kabul ettiği şeklinde iddialar yer alıyor. Bu iddialar Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi tarafından yalanlandı. Ancak Almanya'nın bu konuda ısrarının devam ettiği, her sığınmacıyı Türkiye vatandaşı adı altında yollamak istediği belirtiliyor. Edinilen bilgiye göre Almanya birkaç cümle Türkçe konuşabilen herkesi bu Türk, Türkiye vatandaşı diyerek Türkiye'ye yollamak istiyor. Ankara ise Almanya'da yasal ikamet hakkı bulunmayan ve Türk vatandaşı olduğu iddia edilenlerin geri dönüşleri konusunda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunu ispatlamasını istiyor. Pasaportunu kaybetmiş Türk vatandaşı olduğu iddia edilen kişilerin en azından kimlik kartı, sürücü veya öğrenci belgesi gibi Türkiye Cumhuriyeti kurumları tarafından verilmiş bir kimliğe sahip olmaları ya da Türkiye'de daha önce yaşadığına ilişkin veriler bulunması gerektiğine dikkat çekiyor. Almanya'nın sığınmacılar için biz yollayalım siz kendi ülkenizde kontrol edin talebinin de Ankara tarafından kabul edilmediği öğrenildi. Erdoğan-Scholz görüşmesinde gündeme gelecek bir diğer konu Türkiye'nin güvenliğini yakından ilgilendiren İngiltere, İspanya ve İtalya'nın satış onayını alan Eurofighter Typhoon savaş uçağının satışı. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları uçakların Türkiye'ye satışında Ege üzerinde Yunanistan'ın ihtilaflı olarak değerlendirdiği hava sahasında uçmama şartı getirildiği iddialarına Amerika'nın F-16 satışında da benzer iddiaların ortaya atıldığını hatırlatarak görüşmelerde şart konusunun gündeme gelmediğini, bu konudaki Türkiye'nin duruşunun belli olduğu karşılığını vermişti. Uçakların satışına ilişkin diğer iddia ise ikinci el uçak alımı. Türkiye'nin uçuş ömrü 10.000 saat olan ve 1000 veya 2000 saat uçuş süresini tamamlamış ikinci el Eurofighter'lara talip olduğu iddiaları da Milli Savunma Bakanlığı kaynakları tarafından yalanlanmıştı. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları son teknolojiye sahip ve yeni imal edilmiş fabrika çıkışlı uçaklar için görüşmeler yapıldığını belirtiyor.